Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin birinci bölümünü anlatacağım. Hadi o zaman videomuza geçelim. Mekke'nin yeryüzündeki her yer çok güzeldi. Fakat insanların içinde huzursuzluklar vardı. Bu huzursuzlukların sebebi neydi? Evet, bu huzursuzlukların sebebi insanlara zulmedilmesi, fakirlerin dışlanması, zenginlerin yükselmesi, kız çocuklarının istenmemesi gibi daha birçok sebep vardı. Bu yüzden insanlar huzursuz oluyorlardı. Kafirler ve Hristiyanlar putlara tapıyorlardı. Bunlar bir inek, bir ateş, bir su bile olabiliyordu taptıkları. Ama onları aslında yaradan Allah'tı. Asıl ibadet edilmesi gereken oydu. Ama onlar öyle yapmayıp onlara tapıyorlardı. İleride dede olacak Abdülmuttalip Kabe'yi çok seviyor, onu koruyor, kolluyordu. İslam alemi de onu çok seviyor, orada ibadetlerini yapıp koruyor, kolluyordu. Kabe yüzyıllar önce Hazreti Adem tarafından Allah'ın emriyle yapılmış, tekrardan yüzyıllar sonra bazı nedenler ve sebeplerden dolayı yıkılmıştır ve tekrardan Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail tarafından Allah'ın emriyle yapılmıştır. Yemen valisinden olan Ebrehe herkesin Kabe'ye gittiğini görünce buna çok sinirlenmiş ve bir plan yapmıştır. Bu planın içinde kocaman bir kilise yaptırmak vardır. Kilisesini yaptırmıştır. Kilise Ebrehe'nin beklediğinden de büyük olmuştur. Ebrehe her, artık herkesin bu kiliseye geleceğini düşünmüştür. Aradan uzun bir süre geçmiştir ama hiç kimse buraya gelmemiştir. Ebrehe buna tekrardan çok sinirlenip bir plan yapmıştır ve planında tekrardan Kabe'yi yıkmak vardır. Evet arkadaşlar, düşünebiliyor musunuz? İbadethanemiz olan Kabe'yi yıkmaya karar vermiştir Ebrehe. Aradan uzun bir süre geçtikten sonra Ebrehe Mahmut Fili ve altmış bin kişilik ordusuyla yola çıkmış. Mahmut Fili nedir derseniz, Mahmut Fili çok güçlü ve çok dirayetli bir fildir. Ebrehe onun hemen Kabe'yi yıkacağını düşünmüştür. Ve en sonunda yola çıkmışlardır. Kabe'ye girer girmez bazı mallara el koymuşlardır. Bu, bu malların içinde Abdülmuttalib'in tam iki yüz devesi de vardır. Bu mallara el koyduktan sonra Ebrehe, Yemen valisinden olan Ebrehe demiştir ki benden başka bir isteğiniz var mı? Ve Abdülmuttalip gelip yanına ben develerimi istiyorum demiştir. Ve Ebrehe buna çok şaşırmıştır. Aa, sen nasıl da develerini isteyebilirsin? Ben senden Kabe'yi yıkma diyeceğini bekliyordum ama öyle demedin demiştir. Ve sonra Abdülmuttalip de ona çok güzel bir cevap vermiştir ve demiştir ki ben develerimin sahibiyim, Kabe'nin sahibi ise Allah'tır. Elbet o onu koruyacaktır demiştir ve koşa koşa mescide gidip ellerini açıp dua etmiştir. Demiştir ki Allah'ım ben develerimi korudum, sen de ibadethanemiz, kutsal Kabe'miz olan Kabe'yi koru demiştir ve duasını tamamlamıştır. Kabe'ye sekiz on kilometre kala Mahmut fili Kabe'ye yöneltildiğinde yere düşüyor, başka bir yöne yöneltildiğinde hızlıca koşuyor, yürüyordu. Anlam verilememişti. Kabe yıkılamamıştı. Yukarıda kuşlar belirmişti. Bu kuşlar neydi böyle? Evet, bu kuşlar ebabil kuşlarıydı. Bu kuşların ellerinde, pençelerinde küçük küçük taşlar vardı. Bu taşların hepsini Ebrehe'nin ordusunun üzerine bırakınca Ebrehe'nin ordusu tamamıyla helak olmuştu. Yaralananlar da olsa zehirlendiklerinden dolayı ölmüşler. İslam toplumu Ebrehe'nin ordusunu Kabe'yi yıkmadıkları için çok sevinmişti. Ebrehe Kabe'yi yıkmak düşüncesiyle beraber kendi canını da vermişti. Evet arkadaşlar, diğer bölümlerde ne olacak, ne yaşanacak bunları diğer bölümde göreceğiz. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.